Tamam, geçmiş olsun.
Komiserim, dışarıda kamera yok mu?
Yeterli mi? İki hırsızlık oldu aslında. Perşembe günü su sayacım çalındı saat dört civarları.
Hı hı.
Ee, dün akşam saat yirmi bir sıfır sekiz sıraları arka bahçeye bir iki dakikalığına gidip gelmemle e, beyefendi onu fırsat bilip içeri dalmış, çantayı eliyle koymuş gibi, çekmeceleri karıştırmamış yalnız.
Hı hı.
Ee, sanki birisinin yönlendirmesi gibi e, dolabın en dip köşesinden kolunu uzatarak alıp ko- e, koltuğun altına koyup buradan tıpış tıpış gitmesi.
Peki ne?
Ben girdim çünkü o basamağı aşağı inince ben hani yolda yürüyen bir şahıs zannettim. Arkadan girdim, ya dedi, çantam nerede dedim. Çünkü iftar yaptıktan sonra eve gideceğim. Çantamı almak zorundayım. E, baktım çanta yok, hiçbir şey yok. Sonra e, kamerayı açtım. Çalındığından emin olduktan sonra polisi aradım. Kapı kapalıydı. Şahıs kapıyı açıyor. Şöyle çok kibar bir şekilde de kapıyı kapatıyor. E, orta kısmı ilerliyor. Şuraya kadar geliyor. Tabii ki arkasına bir kere bakıyor. Şöyle geliyor, bakınıyor. Şurada çekmece var, şurada çekmece var, dolap var. Hiçbirini açmıyor, kontrol etmiyor. Sadece gözü burada. Çünkü çantanın burada olduğunu biliyor.
Hı hı.
Ee, şahıs uzun boylu olmasına rağmen eğilip görme imkanı yok.
Evet.
Fakat şöyle e, hafif böyle bir eğilmesiyle kolunu uzatıp çantayı alıyor. İlk önce bu koltuğuna, sonra olmuyor. Bu koltuğunu alıyor. Şurada duraklıyor. Kamera çok net bir şekilde çekiyor.
Hı hı.
Buradan sıkıştırarak buradan çıkıp gidiyor. Kapıyı tekrar açıp çıkıyor.
Tamam.
Ben geçiyor, şöyle geliyor. Yani nasıl bir cesaret? Ben o kadar bir çekecek halim yok.